Merhaba arkadaşlar, İmren'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3 günde 5 kilo verdiren muhteşem kür hazırlayacağız. Bu kürümüzü hazırlamak çok kolay ve çok basit. Bunu mutlaka deneyin. 3 günde 5 kilo vereceksiniz. Özellikle göbek ve basen bölgesindeki yağlarınız cayır cayır yanacak. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bal ve elma sirkesi. Hemen hazırlanışına geçiyoruz. Şöyle yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar balımızdan ekliyoruz. Şöyle hemen ekliyorum. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Bu normal içtiğimiz su. Soğuk da değil, sıcak da değil. Oda sıcaklığındaki suyumuzun içine balımızı katıyoruz ve bunun içerisine yine bir tatlı kaşığı kadar da elma sirkesi atıyoruz. Bu ikisini karıştırıyoruz. Sabahları kalktığımız zaman kahvaltıdan yarım saat öncesi bu iki malzememizi karıştırıp içiyoruz. Ve yarım saat sonrası tabii ki yediğimize içtiğimize de dikkat ediyoruz. Ve 3 günde 5 kilo veriyoruz. Bu ikisini karıştırın. Gerçekten etkisini göreceksiniz. Vücudunuzda göbek, basen bölgesindeki yoğun yağ tabakalarını cayır cayır yakacak ve çok güzel kilo vereceksiniz. Bunu yine her zaman olduğu gibi kronik rahatsızlığı olanların, alerjisi olanların, hamilelerin doktorlarına danışmadan kullanmasını istemiyorum. Ve benim gerçekten 23 kiloyu nasıl verdiğim konusunda bana gelip de soran kişilere de tavsiye edebileceğim, arada kaçamak olarak kullandığım benim gizli kürlerimden biri de buydu. Bunu mutlaka deneyin, etkisini göreceksiniz. İmren'in Dünyası kanalına eğer ki abone değilseniz abone olup alttan yorumlarınızı ve beğenilerinizi atmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Ve bununla birlikte vermiş olduğunuz kiloları çevrenizdekiler de aynı şekilde kilo versin diye istiyorsanız Instagram ve Facebook'ta paylaşıp farklı kitlelere de ulaşmama yardımcı olursanız çok memnun olurum. İmren'in Dünyası'ndan iyi günler.